Evet arkadaşlar, T2 karavan yapım videosu. Bu ilk videomuz olacak. Aracın içini komple boşalttık. Hasan ustamız şu an iç kaplamasıyla uğraşıyor. Kolay gelsin ustam.
Sağ ol, sağ ol.
Ne yapıyoruz? Bize biraz anlatır mısın? <laughs> Nasıl, güzel girmedi? <laughs> Güzel girdim ama, değil mi?
Tabii, çok güzel girdi.
Şimdi anladığım kadarıyla kartondan kalıp ölçüsü alıyorsun.
Evet.
Ondan sonra marin kontraplakta keseceksin. Çok elinizde cetvel gibi ustam. <laughs> Elinize sağlık. Buraya da bir havuz yaptık. Burayı suyla dolduracağız. Karavanımız sarı renkte olup 1572 model. <laughs> Atatürk'ün dedesinden kalma.
Dur, yanlış yaptık
Aracımız dört dörtlük saçla çevrili. Başka hiç Kazasız.
Kazasız.
Dört dörtlük saç. Başka hiçbir şey yok. Motor da yok. <laughs> Cam çerçeve. Kapılar var. Evet. Burayı da VIP oda yapacağız. Kapılar kapanmıyor ama ustam bunu yapacak.
3 kişilik yatak koyacağız.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın.